Merhaba arkadaşlar, bugün İtalya kutusunu açacağız. Hemen taktik yapalım. İlk olarak aşağı yukarı taktiğini yapacağız. Şimdi Şevşenko'ya basacağız, çıkacağız. üç kere. Şimdi en aşağıdaki oyuncuya basıp çıkacağız. Şimdi yukarı çıkıp Totti'ye bir kere, Şevşenko'ya bir kere, Sneijder'e bir kere basıp kutuyu açacağız. Şimdi dört kere iptale basıp beşinci de kutuyu açacağız. Haydi ya Allah. Hay ya, bütün emekler boşuna mıydı? Ya bu oyuncu kim ya? Neyse arkadaşlar, böyle videoların devamı için like ve yorum yaparsanız sevinirim. Abone olmayı da unutmayın.